Kınalı kuzular şimdi nerededir? Kim bilir üstünden kaç nesil geçti? Şehitler bayrağın rengini seçti; Güneşin doğduğu ilk seherdedir. Güneşin doğduğu ilk seherdedir. İmkansızlık iman ile bilendi; Azim oldu gözlerinin karası. O yoklukta üç beş lastik parası, Şehitlerin kanlarıyla ödendi. Şehitlerin kanlarıyla ödendi. Çanakkale, ne kemiktir ne ettir. Abdülhamid Han'dan kalma silahla, o günlerden gelen binlerce ruhla, canlı tutan kuvvet İslamiyet'tir. Canlı tutan kuvvet İslamiyet'tir.